Sadece bir tane jelibon gözüm var. Bu adil değil. Sanırım onu deldim. Ne kadar beceriksizsin. Benimle dalga geçmeyi bırak. Al bakalım. Senin hak ettiğin de bu. Bunu sana öyle bırakacağını mı düşünüyorsun? Hiç de bile. Bakalım şakamı beğenecek misin? Şimdiden korkutucu görünüyor. Artık gözümün almak gerekiyor. Julia. Ne oldu Peter? Bu senin gözün mü? Korkunç. Aa, bu ne? Vay canına, tam isabet. Boğuluyorum, yardım edin. Nefes alamıyorum. Onu kurtarmalıyız. Sırtına vur. Ne ilginç bir film. Bu harika bir şey. Sonra ne olacak? Göz mü? Buraya nereden geldi? Iy! Bu çok komikti. Biraz yemek yeme zamanı. Hmm, içinde lezzetli bir jöle var. Ya yüz tane yemek istiyorum bundan. Şimdi sıra bende. Bunları daha fazla ve daha fazla ve daha fazla alacağım. Ne kadar lezzetli. Daha fazlasını istiyorum. Üzgünüm ama bu benim. Aa, gerçekten çok lezzetli. Jelibon çok eğlenceli bir şey. Yine de bizimle paylaşmaya ne dersin? Lütfen. Çok geç. Hiçbir şey kalmadı. Aa, bu da ne? Aa, hayır. Yeni gözlerim oluyor. Aa, ilginç bir şey. Acı biber mi? En iyi seçenek değil. Hala şanslısın. Benimki çok kötü. Aa, Ethan çok daha şanssız. Vay canına, ben bunu yemek istemiyorum. Çok kötü olabilir. Ama iyiymiş. Sanırım boşuna korktum. Vay canına, hoşuna gideceğini düşünmemiştim. Yanıyorum. Bu kadar yememeliydim. Ya tava gibi ısınmış. İyi ki suyum var. Tamam, kes şunu Ethan, yeter. Şimdi sen Emma. Kırmızıyı sevmeme rağmen biberden hiç hoşlanmıyorum. Umarım çok acı değildir. Hmm, neyse, başa çıkabilirim. Bunu olabildiğince çabuk yapmaya çalışacağım. Bunu başarabileceğini sanmıyordum. Tamam, neredeyse bitti. Daha fazla biber var mı? Nereden geldiler? Ethan, bence bu senin işin. Al şunu. Ay, acıttı. Hak ettiğin de bu Ethan.
Oh, sanırım başladı. Patlamak üzereyim. Kulaklarımı, burnumu, ağzımı kapatmalıyım. Bu işe yaramayacak. Yandık söndürücüm var. Al bakalım Vivian. Teşekkürler Ethan. Şimdi senin sıran. Hayır ya. Bu anın asla gelmeyeceğini umuyordum. Kaçmaya çalışma. Bunu yapmak zorundasın. Tamam, aksi takdirde beni rahat bırakmayacaksınız. Her biberden biraz ısıracağım. Ha, başlıyor. Başladı. Neredeyim ben? Vay be. Görünüşe göre doğrudan uzaya uçuyor. Onu daha iyi görmeye çalışacağım. Oo, burası eğlenceliymiş. Daha yüksek istiyorum. İyi ki bir tane biberim kalmış. Harika. Ezikler, bir sürü limonunuz var. Benimse sadece bir tane. Bunu neden aldım? İşte kader böyle. Ben başlayacağım. Ne kadar sert, ısıramıyorum. Görünüşe göre tüm limonu ağzıma sokmam gerekecek. Bu da işe yaramıyor. Lanet olsun. Tamam, şimdi onu bitireceğim. Aa! Suyu gözüme girdi. Hiçbir şey göremiyorum. Ethan, bununla ilgilenecek zamanım yok. Limonu bitirmem gerekiyor. Hadi şimdi sen. Neden ben ya? Bırak Emma yapsın. Dişlerimi kırmaya hazır değilim. Bıçak alsam daha iyi olur. Ne yaptın? Sadece dilimleri kesiyorum. Bu daha kolay olacak. İşte bu çok güzel oldu. Baksanıza. Bunu denemek isterim. Hadi başlayalım. Ne kadar ekşi. Ama dayanmam gerekiyor. Tanrım, berbat. Bunun daha çabuk bitmesini istiyorum. Biraz hızlanmalıyım. Pekala. Tüm her şey lekelendi. Tamam, bu son parçaydı. Peçete alayım mı? Teşekkürler. Kesinlikle işe yaramalı. Al şunu Ethan. Bu arada şimdi senin sıran. Bunu zaten biliyorum. Şimdi limonları bitireceğim. Alın. Dikkatli ol Ethan. Artık kılıca ihtiyacım yok. Şimdi meyve sıkacağı kullanacağım. Sadece meyve suyuna ihtiyacım var. Kabuklar gereksiz. Hey, herkes nerede? Ha? İyi olmadı. Ethan, dikkatli ol lütfen. Bizi yere düşürdün. Her şey hazır. Geriye kalan tek şey bardağa dökmek. İyi görünüyor. Deneme zamanı. Anneciğim ne kadar ekşi. Ee, yani ne kadar lezzetli demek istedim. Vay canına. Gerçekten mi? Bize deneyebilir miyiz?
Okay.
Tabii, arkadaşlarım için her şey veririm. Buyurun alın.
Bence hiç hoş değil. Ekşi. Sizi kandırması kolaydı. Hemen yediniz. Aptallar. Tamam Ethan, al bakalım. Pekala. Sadece bir kit kat mı? Çok kötü. Daha büyük bir porsiyonum var. Çok mutluyum. Bunların hepsi benim porsiyonumun yanında hiçbir şey. Bakın. Çocuklar ben başlayacağım. En kısa zamanda ambalajdan kurtulmam gerekiyor. Dikkatli ol Vivian. Ne kadar güzel bir koku. Çabuk ye. Endişelenme, bunu birkaç saniyede halledebilirim. Şimdi Emma. Tamam, hazırlanmam gerekiyor. Bunu giyeceğim ve ambalajı çıkaracağım. Vay canına, bunu nasıl başardı? Çatal ve bıçağa da ihtiyacım olacak. Hadi başlayalım. Hiçbir şekilde kesemiyorum. Neyse, hepsi gitsin, ellerimle yiyeceğim. İşe yaradı. Böyle çok daha rahat ve hızlı. Bu tadı hissettiğimde kendimi tutamıyorum. Daha fazla çikolata ihtiyacım var. Ne? Çalmaya mı karar verdiniz? Hadi geri verin. Bir daha benimle çikolata arasına girmeyin. Sonunda benim sıram geldi. Harika bir fikrim var. Çikolatadan bir kule yapacağım. Fena değil. Vay canına, çok yüksek. Çok uğraştım. Çok az kaldı. Üzgünüm Ethan. Kendimizi tutamadık. Çek, çek. Hayır, düşüyorum ve kule de öyle. Tekrar hoş geldin. Nasılsın? İyiyim. İyiyim. Kask beni kurtardı. Düğmeyi ilk kim basacak? Emma sen ol. Mavi kutunun içinde oturuyorum. Bu yüzden umarım mavi düğme beni hayal kırıklığına uğratmaz. Emma çok üzgünüm ama başa çıkman gerekecek. Bu bir sürü tavuk bacağı. Onlar çok iğrençler. Onları korku filmleri çekerken kullanırdım mesela. Emma üzgünüm ama başka seçeneğim yok. Ay peki ya. Bu tavuk pençeleriyle ne yapacağım? Nasıl yani, ne? Ye. Yemek mi? Kabus. Daha önce başıma daha kötü bir şey gelmemişti. Ay, şu anda baktığımdan kusacağım. Mücadeleye devam edelim.
Hmm.
Mavi düğmeli şanssız ne demek, ben şanslı olmalıyım. Gerçekten de öyle Miranda, tebrikler. Bir sürü kocaman iştah açıcı burger alıyorsun. Ah, ben de kendim isterdim bu lezzetli yemeklerden. Afiyet olsun.
Vay canına, ne kadar havalı, lezzetli öğle yemeği yiyebilirim. Mutluluk için başka neye ihtiyacım var ki? Teşekkürler sunucu bey. Bu burgerler o kadar lezzetli ki duramıyorum. Bu yüzden onların hepsini yemek istiyorum.
Yeah!
Diyet falan umurumda değil. Zaten çok güzelim. Ah, ne kadar da lezzetli. Bayıldım. Yumuşacık ekmekler. Ay, sanırım bu kadar fazla yememeliydim. Şimdi hareket edemiyorum bile. Sonunda tavuk pençeleriyle neler yapabileceğimi anladım. Cadılardan onlardan iksir hazırladığını duydum. Muhtemelen bunu yapacağım. Sanırım iyi olacak. Çocukluğumdan beri cadı olmayı hayal etmiştim ve sonunda hayallerim gerçekleşti. Gerek olan tek şey iksirimin nasıl çalıştığını kontrol etmek. Mükemmel oldu. Sunucu Bey test konusu olacak.
Yummy.
Oh, bir kadeh. Burgerden sonra gerçekten susadım.
Yeah!
Aa, neler oluyor bana? Aa, ne oldu? Hmm. Neden bu kadar kocaman var burada? Ben neden böyle küçüğüm? İşe yaradı. İşte hak ettiğiniz de bu sunucu bey. Çiğ tavuk pençelerini kutuya nasıl atacağınızı bileceksiniz. Sen ne yaptın? Beni geri döndür. Ben bu kadar küçük olmak istemiyorum. Aslında ben de küçük olmak isterdim.
Oh my God.
E neden susuyorsun? Gerçekten benim iksirime ihtiyacın var. Oley, şimdi yine ince ve güzelim. Teşekkürler Emma. Bu sefer ilk kim olacak? Emma hadi sen. Bu turda seçimim kırmızı düğme olacak. Harika, çünkü arkasında aynı kırmızı çilek reçeli saklanıyor. Dünyadaki tüm insanlar reçele bayılır. Çünkü çok tatlıdır ve çok lezzetlidir. Emma hadi başını koru, reçel geliyor. Aa, bu ne böyle? Aa, sanırım çok çok lezzetli bir şey. Hmm. Bu çilek reçeli. Ona bayılırım resmen. Biliyor musunuz reçelden daha havalı ne olabilir? Çileklerin kendileri tabii ki. İyi ki bu reçelde bir sürü var. Tadına bakalım. Çok nefis.
Ah, ne kadar lezzetli. Sonunda ben de şanslı oldum.
Emma adına çok mutluyum. Miranda, şimdi sen düğmeye basacaksın.
Geçen sefer mavi düğmeyle şanslıydım. Umarım şimdi de olurum.
Miranda, bu sefer tüm maymunların ikramlarını alacaksın. Yani muz. Umarım onları seversin.
Hepsi bu mu? Bir tanecik mi? Onlardan bir sürü olacağını sanmıştım.
Tabii ki bir muz yemek mümkün mü? Bunun için bir sürüsüne ihtiyacın var.
Çok fazla ama ay! Aa, dikkatli olun. Öldürmek mi istiyorsunuz beni? Artık muz yiyebilirim.
Ve hepsi bu kadar değil. Son muzu unutmuşum.
Hey, dikkatli ol, acıktı ama. Yani aslında sizinle neden konuşuyorum ki? Muzlarımı yiyebilirim.
Hey, belki daha dikkatli yemelisin. Miranda, burada senin için çöplük değil. Hayır, kabuklarını yanında topla. Hayır, yeter. Bir tane vuracaksın bana. Oh, geçti. İyi ki bana gelmiyorlar. Ay! Emma zombi oldu, yardım edin. Neler oluyor? Aa, korkunç.
Oh my God. Sanırım çilek reçeliyle harika bir şaka buldum.
Bu turda başlayan Miranda olacak.
Sarı düğmenin arkasında ne olduğunu bilmek istiyorum.
Fena bir seçim değil. Sarı düğmenin arkasında taze ve çok tatlı bal saklanıyor. Önce ben denemeliyim tabii. Hmm, çok lezzetli. Miranda kesinlikle hayal kırıklığına uğramayacak.
Ay, bu ne böyle? Bu çok çok yapışkan bir şey ve iğrenç. Doğrudan vücuduma yayılıyor. Ah! Anladım, bu bal. Ne kadar havalı. Sanırım balı seven sadece ben değilim. Aa, bu kanatlı yaratıklar da seviyor. Çıkın buradan. Aa!
Garip. Miranda düğmeye tekrar bastı. Sakıncası yok çünkü pamuk yününü dökmek çok hoş. Hadi, Miranda sadece pamuk yünü istemiyor, noodle da istiyor.
Bu senin için yeterli değil mi? O zaman tüm bunlara biraz süt eklememiz gerekecek. Peki Miranda, tüm bu güzellikleri alacaksın. Hazır mısın?
Bu ne böyle? Hayır, bal yeterliydi ama neden bu kadar kötü şeylere ihtiyacım olsun ki? Şimdi balımı yalayamıyorum bile. Çünkü tamamı pamuk yünü ve noodle'la kaplı.
Daha hepsi değil. Süt en güzeli olacak.
Evet, sadece süt yeterli değildi. Sanırım arılar beni yıprattı. Kendimi pamuktan temizleyecek gücüm bile yok.
O zaman mücadeleye devam edebilirim. Ama şimdi düğmeye sen basacaksın.
Umarım kırmızı beni hayal kırıklığına uğratmaz.
Ay, bu seçim boşunaydı. Çünkü şimdi kafana çok şey düşecek. Canlı kerevitler olacak. Ha, korkunçlar. Ha, ve ayrıca pençeleri çok acıtıyor. Ama üzgünüm ama kurallar böyle.
Aa, ah hayır, çıkarın şunu üzerimden. Neden hareket ediyorlar? Onlar kerevit mi? Aa, hayır, üzerimde oturuyorlar. Kurtarın lütfen, yalvarırım. Beni yemek istiyorlar. Aa, Allah, yaşıyorlar ve iğrençler. Yardım edin lütfen, ölmek istemiyorum. <laughs> Onları kaldırın. Ay.
Vay canına, daha önce hiç kimse buradan kaçmamıştı. Görünüşe göre gerçekten çok korkunçmuş. Ama yine düğmeye ilk sen basacaksın. Hadi bakalım. Hey, uyuma yeter. Mücadele zamanı.
Ah, başladık mı? O zaman mavi düğmeyi istiyorum.
Şanssız kız. Çünkü şimdi sana bir akvaryum dolusu kokuşmuş yosun dökmek zorunda kalacağım. Bataklık gibi kokuyor. Iy.
Yani şimdi ben de mi böyle kokacağım? Neden böyle bir ceza veriyorsunuz bana? Parfümüm bile yok.
Evet, kesinlikle ihtiyacın olurdu. Neyse, berbat koku. Miranda, senin sıran.
Ama ben sarıyı seçeceğim.
Sanırım şimdi sana bir şey vermeliyim. Bazı eski çöpler. Ha, işte burada buldum. Miranda eklere göre cinin yaşadığı eski bir lambayı alacak.
Vay canına. Demek üç dileğimi yerine getirmek zorunda kalacak. Hadi lambayı bana verin.
Sadece lambayı iyice ovalamanız gerekiyor. İşte böyle.
Vay canına, gerçekten de cinmiş. Miranda'nın her üç dileğini yerine getirebilirim.
Parayla başlayalım.
Tamamdır.
İşte bu. Şimdi çok zenginim. Burada ne kadar para var?
Böyle olmaz. Ben de dileklerimin yerine getirilmesini istiyorum. O yüzden lambayı bana ver. Ver buraya. O benim.
Vay canına, Aladdin'in lambasına benziyor. Siz ne yaptınız? O benim lambamdı ve benim cinim.
Ne oldu sana öyle?
Yardım et bana. Baksana ne yaptılar bana. Şimdi benden berbat kokuyor.
Burada tek bir çıkış yolu görüyorum. Kafalarında sadece deniz kızlarında yosun olabilir.
Ne? Kuyruğun nereden geldi? Ben deniz kızı değilim. Cin nereye gittin? Geri dön. Balık kuyruğumun olmasını istemiyorum. Yardım edin. Vay canına. Görünüşe göre cin her zaman o kadar da nazik değil. İyi ki bana bir sürü para vermiş. Şanslıyım.